Takılın kafanıza göre ya. Yaşam hayatınızı kafanız nerede esti oraya.
Yapayım
Ya bir gün bir çiğ köfte yapacağım. Yeni buluş. Cevizli çiğ köfte.
He he, biz yapıyor her
Ne zaman?
Enişte ne zaman derseniz.
zaman.
He inşallah.
Şimdi değil şimdi yapın.
Yok şimdi olmaz.
Ben de yaparım onu ama.
Ama ne yok benimki bir buluş. Ben kendimi yetiştirdim.
He.
He.
Hani burada çiğ köfte yapacağız mı?
Şey diyeyim abi. E, çiğ köfteyi hemen hemen sobada çekeyim cevizi.
İyi.
Ondan sonra salçayı koyayım.
İyi.
O bambu sosu daha güzel oluyor da biber salçası e, şeyini koyayım, katayım. Ondan sonra soğanını da koyayım, onunla hepsini beraber yoğuruyorum. Sonra çiğ köfte oluyor. İçine de zeytinyağı koyuyorum o zaman. Sonra maydanozunu koyuyorum.
Bulgur koyuyor.
Tam bulgur şey ince. İnce bulgurla çabuk oluyor.
Ee. Aa, bu o zaman senin nasıl? Yeni bir şey icat edebilir.
Ama herkes biliyor onu.
Ya ben bak hele ben sanayi tipi yaparım.
Ha onu ben bilmiyorum, onu nasıl
Sanayi tipi yaparım şu mikser var ya.
He mikser.
Klasik bir şeyle iş var.
Bırak sen ne biliyorsun bırak.
Ha.
Sen de yap.
Hacı. Benim bir tane nacam var, ağzı kör. Benim bir nacam var.
Bunu al.
Tabii tabii.
Bayağı iyi. Çok güzel. Hayırlı.
Ticari ruhsatı en önemlisi de ticari ruhsat.
Tabii.
Ne yiyecek sana bak, iki tane adam hizmet edeyim seni memnun edek diye, mutlu olasın diye bak.
Yok canım etmeyin etmeyin.
Vallahi.
Sana tutuyor, şey getiriyor.
Onu da oraya koyalım. Oraya koy. Tamam. Şimdi. Ha, şunu bacağım bak.
Şimdi ha, kışlık bir şey.
Şuna bak hele be. Bu nasıl? Biraz ağır ama.
He.
Hı? Şunu ben dedim. Şuradan keselim dedim. Kimse kesemiyor, yok kesmiyor.
Arasını
He? O yana.
Arabını gidebiliriz.
Otur hele bir dinlen hele.
He. Hak ettim yani.
Bir soluk al. At onu şuraya. Oraya koyma.
Az onu az
Üstad buraya bir
kışlık bir şey yapak.
Üstüme sağlık. Üç dört gündür yok. Bir grip oldu, ne oldu?
Açık havada kalmıyor.
Ha, aynen, aynen.
Açık havada.
O gün ne oldu? İbrahim dedi ki güvenin. Baba dedi onu dedi yakma dedi. Arabanın içinde yak dedi. Tutar dedi. Şuralara kaynak vurmamışlar ya.
Evet.
Dedik o kenarları dedi komple kaynaklanması lazım.
E, tutuyor mu ki? Yok.
Yok tutmuyor.
Yok var çekiyor var. O da buhar önünde hava alması için şey açıyorsun.
Ee, ben de dedim ki. Ha, ha, aynen. Şuralar dedi kaynat ki dedi.
Yok.
Kaynatmazsa tutar dedi. Arabanın içinde de yaktık, burada da yaktık.
Hiç tutmaz.
Tutmadı.
Çekiyor çünkü alıp ne o enerji alıyor çekiyor.
Aynen. Baksana şurada şimdi.
Aa. Her zaman geleceğini bilsem var ya, hemen şunu kurur, aha çekiyor.
He. He. Buranın o daha güzel.
Güzel bir ama özel merdiveni var.
He?
Özel merdiveni var.
He. Hayır. Şey demiş. Yok gelmek istiyorum.
Bu açık hava oksijen insanı şey yapıyor.
Ne demek ya? Burada temiz buranın havası Malatya'dan çok çok.
Tabii yeşillik ya.
Yeşillik var.
Bura hem yüksek hem de yeşil, her şey yeşil.
Biraz daha yüksek bura. He. Yeşil yeşil yeşil. Sessizlik var. Güzel hava.
Oksijen yani havayı kirleten bir şey yok.
Aynen. Aradığına ulaştı mı gör?
Başka yere gidin.
Size ilahi söyleyen.
Eh, söylersin sağ ol ağzına. Feride demiş ki geçen geldiğimizde ben niye çağırmadınız demiş.
Evet. Evet.
Ben de çağıran dedim, çağırdım. Bir de getirdik dedik.
Evet.
Gelmedi ya.
Evet.
Bunu başka yerde bir şey.
Evet.
Orası takke. Burayı dergah yapacağım abi.
Tekke. Dergah inşallah.
O demde, bu demde, haydi gel sen de.
Gel gel. Gel.
Kim olursan ol, yine de gel ama Mevlana gibi yine değil, gel ve ezkarını yapıyor.
Ol. Yine gel. Gel.
Ben düzeltemem.
Evet. Evet.
Mevlana düzeltir.
Düzeltti tabii.
He, ama ben düzeltemem.
Aynen aynen.
Ben de
Yok. Hayır bizim.
Oo, benimki de benimki. He. Şimdi size
Yine geldi.
abi açık hava var ya, açık hava, açık hava, açık hava.
Aynen.
Açık hava, oksijen yakıyor abi. Hani şurada bu şeyi söndürdüğün zaman yakıyor.
Evet. Şimdi.
Ama aklınızda kalsın. Aha böyle son çerez.
Aynen.
Aynen şeydi. Bu hani bronşlar hani sürekli çekiyor ya.
Aynen.
Ama terste verdiğin zaman o açıyor bronşları.
Şimdi sözüm bitti mi? Şimdi sabahleyin ben erken kalkarım. Kapı pencereyi açarım, balkona çıkarım ben.
Ha, aynen böyle abi.
Hareket yaparım.
Aha şurada.
He.
Doktor şey yapıyor.
Aynen.
Böyle hani şey yapınca şurayı geriyor, şurayı geriyor.
Aynen. Aynen.
Oturunca.
Şimdi ev, evde oturmayı insanlar itaat etmez saygı.
Oğlum.
Şimdi ben sabahleyin mesela hava iyiyken aha balığı malığı yanıma bir balam senin gibi canımın. Ona kadar yatıyor. Gece uyuyamıyorum. Ona kadar yatıyor.
Ya bir de burası Güher abla.
Ha.
Burası senin abinin evi. Küçükken biz hep beraber kalıyorduk biliyor musun?
He.
Yani okula gittik.
Anladın değil mi?
He, aynı yerde kalıyorduk, aynı odada, aynı sofrayı paylaşıyorduk.
Dur, dur, ha.
Kardeş bacı gibi büyüdük abi.
Aynen, aynen. Aynen, aynen. Anladın değil mi bunu?
Bir de artı bunların köyde başka yakınları yok, bizimki yok.
He, aynen. Doğru.
Yani iç içe büyüdük. İş için giderik, gelirler.
Evet.
Ondan sonra şey yapar.
Sohbete, oturmaya, yemeğe, içmeye.
E başka kimse yok ya.
Yok, ben yok.
Çerez yapmasın abi.
Ha?
Çerez yediler.
Evet.
Şimdi he. Şimdi abi şey yapacağız. Bir de buranın bir özelliği abi. İstediğini ben onu seveyim. Abi.
Ne?
Buraya bir çerez şeyi yapacağım abi. Çerez yiyeceğim.
Evet.
Herkes çerezi rastgele şey yapacak.
Evet.
Benim için geldiğim zaman biberim olur, peynirim de olur, zeytinim de olur.
Evet.
Çay da sizde oldu mu?
Tamam.
Ekmek alacağız.
Gene getireceğim.
Aradım, aradım, aradım ekmeği bilmediler. Arka ekmeği vardı. Dedim buraya yakın pizzacı var mı? Ekmek dedi ki aşağıda abla dedi. Hepsi kalın.
Abi şurada var.
İki dükkanı buradaymış. Onu yok kaldı.
Hmm. Var. Şimdi ekmeğimiz de var.
Orada, orada.
Yo yo var, ekmeğimiz var. Tamam.
Ya.
Ne zaman olursa çay sizde olduğu zaman benim peynirim şeyim oldu mu biberim.
Hayda. Ha.
Usta benimki
Ya evde bir biberimiz vardı ha.
Ben biber çok.
Diğer ızgara var.
Bir sürü aldım.
Değil mi? Izgara var da burada işte mangal, işte büyük mangal.
Mangal da var yok kadar. İki tane, üç tane mangal. Şeye gerek yok.
Şeyine dedim ki onda şey alayım dedim.
Evet. Öyle bu şeye gerek yok. Bundan sonra biz et yemezsek, siz et yemezsek yok.
Aynen.
Aynen öyle. Izgaramız duruyor. Biberimiz de hiç eksik olmuyor.
Çıktı. Şuradaki şu şey Andızlar seninki değil mi?
Hı?
Bunlar.
Ne?
Onlar, şunlar.
Ee, amcası.
Güzel.
Amcası onun arasına bir bayrak geldi.
Ha.
Şairin köşe.
Kaç yaşında onlar abi?
Çok güzel.
Sen burayı ilk evi kaç yılında yaptın?
Hey, bilmiyorum aslında.
doksan yedide.
Kaçla aldıydın?
doksan on.
Şunlar. Şunlarla bas.
Ee, burada hiç kimse yoktu. Apocan abi bir tek bu Apocan abi vardı.
Evet.
Evet. Bilmiyorum siz öyle misiniz? Boş duman da düşse ben mutlu olurum.
Ben de aynı.
Allah Allah.
Ha. Genimizde var. Ver şunu.
Aa.
Dur ben atayım sana.
Yok yok içinde var.
Ben de mi?
Var mı?
Var var içinde. Ben attım. Var var.
Bak şu sesini duyacağım müsaadenizle.
Ha. Hı. Oh. Rahmetli dayın da yedi ya. İlyas dayı. Sobaya bir soba yaktık bir yerde.
Neşeli şey adam yani taklıntısız bir adam.
Ha? Şimdi bir gün sana şeyle anlatayım. Biz Mersin'e gideceğiz. Biz izine ayrılacağız doksan iki.
Dolabın içine adam bile girermiş lan.
Neyse izine ayrılacağız Nisan ayında. yirmi mi yirmi beş mi bir ay öyle bir şeydi. Dedi ki ben de gideyim. Niye gidiyorsun dedim, Mersin'e gideceğiz. Ben de gidelim dedi. Ben de yok dedim. Kayınla tek ya.
Evet.
Neyse. Malatya köye gittik. Onları götürdük. Ekim ayında geri geldik. Gideceğiz. Üçümüz. İbrahim biraz ben. Onu almadık. Babam dedi ki ne yapacaksınız dedi. Mersin'e gidecek dedi. Böyle iş yok ya. Niye? Kızımı niye almadılar? Yine sağ dedi. Gel, o geleydi de biz almadık dedi.
Kim dedi?
Rahmetli babam. Ne dedi biliyor musun? Beri bak.
Hı.
Hemen telefon et. Kızım üstüne giy gel.
Allah Allah.
Neyse. Geldi. Rahmetli. Üçümüz gidelim. Bir paket sigara almış. Şimdi arabanın içinde sigara içeyim. Ben camları açayım. Rahatsız olayım ya ben.
İlyas dayının önce de sigara içmiyordu herhalde.
Ee, şeydi sonradan.
Sonra da işte.
Şuna demiş ki Güher'e. Demiş al şu sigarayı demiş. Ver demiş. Benim yanımda içmeyin demiş. İçsin demiş. Güher de demiş ki baba demiş o sigaradan rahatsız olayım. O sigara içmiyor. Öyle mi? Sigarayı yuktü dışarı attı.
Allah Allah.
Değil mi Güher? Paket attı. Çakmadı. Çakmak dedi. Kibrit kibrit. Kibrit arabanın içine koydu. Daha da içmiyor Hüseyin dedi.
Allah.
Ya işte yok.
Ama hızlı devam edin.
Ha? Anlamadım.
Hızlı devam edin.
Kızları. Oğlu.
Hepsi.
Ya o
Babam pek paket taşımazdı.
Ama ortancı.
He he.
Tecavüzcü değil.
Hı?
Ben çarşıda gidince gel gitmiyor. Böyle yani çay içelim. Ne içiyorsun? Çay değil, içemiyor.
Hı.
Çay içiyor.
Demeyeyim ben,
Biraz Abbas'ın dengesizliğinde bahsetti.
Hı?
Abbas'ın dengesizliği.
Hı. Öyle bir şey. Gel gidelim bak.
Sapıttı sapıttı.
Anlat ha.
İyiydi ama yoksa canı iyiydi de. Sapıttı.
He.
Dostlar videomuzu beğeni ve like atmayı unutmayınız. İleriki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.